Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Timur, yanımda hiç kimse yok. Bugün arkadaşlar birlikte Brawl Stars oynayacağız. Dışarıda Ege ile Rıfat'la oynarken hesabımı kaybettim diyorum. Şimdi o eski hesabımda. Şimdi ikinci hesabım var. İki tane yani 4, 4, 3 mü öyle bir şey hesabım vardı. Yok, o kadar da değildi de işte vardı. Biraz bir tane mi? Ya, aman. Yani o hesabımı kaybetmiştim. 1000 kupalık hesabımı. Arkadaşlar. Yani geri şey yaptım. Play Store'u yüklemediğimi fark ettim.
I guess I have to do stuff.
Bu yani o yüzden şey olmamış yani. O gelmemiş. Yani nasıl diyeyim işte. Yani o yüzden dur. Ya o yüzden yani yüklemediğim için o hesabım kaybolmuş. Yani gitmiş. Onu geri yükledim. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Koronalı değilim, merak etmeyin. Yani koronalı değilim lütfen. Tamam. Ben soygun oynuyorum. Soygun rahat. Savaşçıları göstereyim. Shell, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, El Primo, Barrel, Poch, Rosa, Penny, Carl, Jack, Sandy. Arkadaşlar bunların hepsini Sandy'yi kutudan çıkarttım arkadaşlar. Ben şaşırdım kutudan çıktığı için. Ama nasıl kutudan çıktı? Şu şekilde çıktı arkadaşlar. En kötü kutuda, anladı neydi? Savaş kutusuydu herhalde. Evet, savaş kutusuydu. Ondan çıktı arkadaşlar Sandy. O günden bugüne işte kullanıyorum. 16. rütbe. Yani anlatılacak bir şey yok. İsterseniz oyunumuza geçelim. He, bu arada yeni karakter geldi arkadaşlar. Colette diye. Ben denedim de kötü ya. Bakın göstereyim. Kötü arkadaşlar. Az vuruyor. Ama seviyesini yükselttiğimiz zaman güzel vuruyor olabilir yani. Bu arada arkadaşlar internet çekmeyebilir. Hem odamdayım hem de kapımı kapattım. Evet, görüyorsunuz. Birazcık ses açayım.
Şu yeter herhalde. Şöyle ya, kötü vuruyor ya. Şöyle bir şeyi var. Böyle gidiyor oraya doğru. Ondan sonra tekrar o ulti attığı yere geri geliyor. Bu şekilde. Aa, bir de şöyle bir şey. Ana ben şunu merak ediyorum. Arkadaşlar ben şunu merak ediyorum. Şöyle. Ya acaba olur mu ki? Şu ikili. Şöyle tak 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 oluyor. Kötü arkadaşlar ya. Yani Colt bundan daha iyi. Colt. Colt bundan daha iyi arkadaşlar ya. Baksanıza Colt bundan daha iyi bildiğiniz. Ama kaçmak için de kötü ya. Yani böyle kaçmak için de kötü. Bak, geri başladığınız yere geri geliyorsunuz da adam belki orada uzaklaşmış olabilir. Öyle bir şey olmuş olabilir. Ama sevmedim yani ben. Yani sevmedim ben. Ben Sandy ile oynuyorum her zaman. Bakın arkadaşlar, ben her zaman ya Carl ya Sandy ya Colt ya da hiçbir şeyle. <laughs> Yani o kadar. Ben buyu çok seviyorum arkadaşlar. Hep denemede alıyorum. Kullanıyorum. Yani güzel ya, seviyorum. Hadi seç. Zaten seçilmişti. Soygun. Aynen. Mezarlık. Evet, başlayalım. Videoyu bir türlü giriş yapamadık. Daha doğrusu oyuna bir türlü giriş yapamadık. 5 dakika oldu ama hala oyuna giremedik. Şimdi girdik yani. İlerle. Ha? Arkadaşlar internet şey olabilir dedim. Arkadaşlar benim taktiğim şu. Şurada bekliyorum. Hani Sandy'nin atış yeri çok az ya. Şöyle bekliyorum, geldikleri anda vuracağım. Bekleyin, bekleyin. Hop. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Gördünüz mü arkadaşlar? Taktiğim işe yaradı yani. Şöyle de ortaya atıyorum şunu. O ne lan? Oğlum ödüm koptu bir an. O ne diye özel güç mü geliyordu? Gördünüz mü arkadaşlar? Birazcık yani canlarını azalttım da. Arkadaşlar bunlar yalnız geliyor. Vallahi da geliyor. Çok fena, çok fena. Anam, anam.
Çok fena şu. Şu çok fena. Gelenler tamam. El Primo. Hadi. Lan gidiyor. Arkadaşlar. Ya oğlum kaybettik ya. Kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Buradan. Evet demek istiyorum. Şimdiden belirtmek istiyorum. Kaybettik. Ya ben seni de çok sevmiyorum aslında ya. Ya arkadaşlar. Ne bileyim. Ya arkadaşlar ne bileyim işte ya. Şey yani. Ya aslında burada şey daha iyi. El Primo. Neden? Çünkü hani özel gücü uçmak ya. Ya atlıyor ya. Uçmak yani. Yani. Ama senin de şuraya yani şuraya falan görünmez atlık atıp görünmez olup kutuya hemen vurabilir. De işte. Ama adamlar tespit ederse aslında o görünmezlik süresi de az ya. Ya tamam, ben savaşmayı bıraktım artık. Oo adam oraya git. Ben bıraktım. Ben bıraktım. Ben savaşmayı bıraktım. Şöyle atayım. Ben savaşmayı bıraktım. Şansınız yok yani. 5 saniyede ta oraya gideceğim de kutuyu patlatacağım. Ah kardeşim geldi. Kapıyı kapattığım için tabii kardeşim gidemiyor. Çünkü video çekiyorum. Arkadaşlar bu arkadaşlar birazcık sessiz konuşayım. Kardeşim burada olduğumu bilmesin. Arkadaşlar video çekmeyeyim mi? Video çekmeyeyim mi? Ne yapalım? Video çekmeyeyim. Sessiz. Yani çok güçlü olduğum için arkadaşlar. Yani o kadar da güçlü değilim ama güçlü olduğum için arkadaşlar. Şu ücretsiz şey almıyorum. Hele ki kullanmadığım bir şeydi. Ben niye ta buralara geldim ya? Hiç bilmem. Arkadaşlar kulübüm vardı. Çıktım. Arkadaşlar kulüplerde kendimi çok şey hissediyorum. Yani çok yabancı hissediyorum böyle.
Yoksa yani katılırım. Şu açık ve net. Ama katılmam da. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımın annesi virüslü çıkmış, o yüzden görüşemiyoruz. Yani hiç kimseyle görüşemiyoruz. O yüzden oyunda kaldık. Yani kulüpteydim. Herkes çıkmış. Tanıdığım kişiler falan. İyi, ben de çıkayım. Yabancı hissetmeyeyim kendimi orada dedim. Yabancı hissediyorum arkadaşlar. Ya bende böyle bu huyu var. Arkadaşlar, bir tane yeni karakter çıksa çok iyi olur ya. Vallahi bak. Çok güzel olur arkadaşlar öyle. Bir de Mortis çıkıyormuş arkadaşlar. Ama Mortis'in bana çıkması imkansız bir şey. Yani hayatımda göremem öyle bir şey. Yapamam. Son kupalı şeyler kaç tane kalmış? 2, 4, 5. 5 tane kalmış. 8000 en son. Zaten M8 biti alayım var ya. 8 biti çok ama çok seviyorum arkadaşlar ben. Güzel. Çok seviyorum. Ben Penny'yi bir alayım. Aa, bunu alayım. Ama buluyorum. El Primo'yu alayım da bir daha oynayak bari. Soygunu. Soygun. Ya bir el daha soygun oynayayım arkadaşlar. Ondan sonra başka bir şey oynarım. Yani başka bir şey oynarım derken oyun olarak değil. Ama oyun olarak oynarım ben. Onu da yarın video çekerim arkadaşlar. Yarın. Fire fire çekerim. Fire fireyi biliyorsunuz mu? Bilmiyorum. Ege biliyordu. Tık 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 tık. Hadi hadi. Arkadaşlar internet çok yavaş çünkü kapımı örttüm. Allah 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 Allah. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır, gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor, dur. %50 onların dur. Hayır gitme, geri vazgeçtim. Gitmiyor, geri vazgeçtim. Çok kötü. Çok kötü.
Arkadaşlar onların hepsi oradayken diyecektim. Oraya saldırayım diyecektim. Saldırabilir mi? Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan orayı yıkmasalar gidecektim be. Gidemedim. Bittik. Evet, başka bir şeye geçelim arkadaşlar, moda. Yani başka bir haritaya. Şimdi hesaplaşmaya geçelim. Tek. Onun için savaşçılar. Kultu alacağım arkadaşlar. Ya arkadaşlar hangi karakteri istiyorsunuz deyin. Sandy, Jake, Rosa, Penny, Carol, El Primo, Barrel, Poco, Bull, Jesse, Brock, Shelly, Nita, Colt. Ya hangisini istiyorsunuz? Hangisini seçeyim de bir günlüğüne, yani bir videoda hangisiyle oynayayım? Bir videoda hiç değiştirmeden. Ya söyleyin. Ya merak ettiğiniz karakterler varsa arkadaşlar, aslında Carol çok tatlı arkadaşlar. Yani sesini dinlesenize, dur. Bekleyin, sesini dinleyin.
<laughs> Geology rocks! Let's uncover the mystery of history.
Duydunuz mu arkadaşlar? Çok minnoş bir ses geliyor. Ya ha. <laughs> Öyle bir ses. Tabi arkadaşlar, resim olarak hiçbirisini şuradan seçmedim. Tabii ki de görgüsüz olarak Sandy seçtim. Herkes öyle yapıyor. En sonuncu da karakteri yapıyor. Düşük olan şeyler. Frank çok şey arkadaşlar, çok seviyorum ya. Frankli miydi? Frank mi? Hani savaşçı vardı? Ben göstereyim. Nerede o? Nerede? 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 Geçtim mi lan? Geçtim herhalde. Aa, burada. Frank. Çok seviyorum arkadaşlar. Denemede çok iyi yani. Denemede derken. Anladım. Tamam, hadi başlayalım. Kaç dakika olmuş video? 14 dakika. Bir 30 dakika, bir 30 dakikaya gelsin videoyu bitirelim arkadaşlar. Bence öyle yap. Arkadaşlar her an kesilebilir. Çünkü yer olmayabilir yani. O, arkadaşlar bir an şeyde sandım kendimi. O yüzden ateş etmedim. Yani ateşlemeye basmadım.
Birlik oyunundayız sandım. Ama öldürürüm kesin. Ya arkadaşlar benim kutuya gidiyor. Ya o kutuya niye nişan alıyor bu ya? Kutuya nişan alıyor bu. Bütün karakterler öyle arkadaşlar. Hep kutuya nişan alıyorlar. Adam önemli yani, hiç adam önemli değil. Hep sadece kutuya ateş ediyorlar arkadaşlar. Bu çok sinir oluyorum ben ya. Aha bir tane daha Carol. Dur, benden daha mı güçlü ki? Arkadaşlar denemeden bilemeyeceğiz. Yo, aynı güçteyiz. Gibi gibi geliyor. Hadi be. Oo. Lan. Hadi ya. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. İşte gidiyorum.